Herkese merhabalar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'te birlikteyiz. otuz bir Mayıs Cuma günü gündüz Bursa altılı ganyan görüntülerimi sizlerle paylaşacağım. on koşulu bir yarış programı var. iki tane altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekleriz. Yine kanalımıza abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Gelelim Bursa yarış programı ayın son günü otuz bir Mayıs tarihinde. Bakalım nasıl sonuçlar oluşacak. Birinci koşuyla başlıyoruz. on koşu olduğu için videoyu uzatmamak adına kısa kısa değineceğim. Detaylara girmeyeceğim. Birinci koşu handikap on beş dört yukarı Arapların bin iki yüz kumluk bir yarışı. Burada iki numaralı S S'li, e, S S'li Akif'le başlayacağız. Eren Kadirler idaresinde kum pistte etkili bir safkan ilk atımızdır. Rakip olarak kendisine dört numaralı Hırşo ilk etapta düşünüyoruz Fırat Arslan idaresinde. Arkasından sekiz numaralı Bal Perisi bomboş kilosuyla Selim İpek'le. Yine diğeri olanlar bundan sonra yedi numaralı Nedim'in oğlunu Apranti Cem Altun'la ve altı numaralı Rüzgar Tepesi'ni de yine Çetin Ok'la değerlendirebilirler. Sıralamamız bu yarışta öncelik iki, dört, sekiz, arkasından yedi ve altı diyoruz. İkinci koşu şart bir iki yaşlı İngilizlerin ilk startı bin metre mesafede düzenlenecek bir yarış. Bu koşuda altı numaralı Jolene ile başlayacağız. Torok temsilcisi Bekir Mert Mırık'la bir numaralı kulvarın avantajı var. Zaten babası Torok olması bile yeterli bir sebep. E, genelde başarılı oluyor Torok yavruları. İlk atımızdır Bekir Mert Mırık idaresinde. Kendisine rakip olarak görebileceğimiz isimler ise ikinci koşuda dört numaralı Katana Boy, Muhammed Bir Bilgin'le yine süratli bir orijine sahip Liner temsilcileri. İki yaşlılıklarında genelde iyi koşuyorlar. Arkasından sekiz numaralı Thunder of Shine Kemal Kurt ekürisinden yine yazabiliriz Mahmut Turan'la. Ve son olarak da bir numaralı Green Göle. Burada Okan Gökçe ile düşündüğümüz bir isim. Geniş oynayanlar için tabii ki. Sıralamamız bu yarışta altı, dört, sekiz öncelik, bir de sürpriz. Üçüncü koşuya geldik. E, bu yarışta üç yaşlı İngilizler handikapı on beş bin beş yüz metre çim pistte. bir numaralı Miralay'ım sevdiği çim pistte e, Luxor temsilcisi kazanmasını bekliyoruz. Apranti Cem Altun'la bankomuzdur. bir numara tek. Dördüncü koşu şart iki bir yarış üç yaşlı Arapların mücadelesi bin iki yüz kumda. Burada da normalde iki at arasında bir yarış gözüküyor. iki numaralı Sudenur ve bir numaralı La Vista Kaya. Sudenur'da Fırat Arslan var. bir numarada da Apranti Ömer Faruk Özan var. Tabii Fırat Arslan biraz daha tecrübeli. Dolayısıyla hani tecrübesiyle belki iki numara tek olabilir mi diye düşündük ama yine de burayı biz iki bir iki atla geçmek istiyoruz. Ama yedili plase için iki numara biraz daha avantajlı tabii tek anlamında soruyorsanız.
Evet, geldik beşinci koşu ikinci altılı bu yarışla başlayacak. Saat on beş otuzda şart dört bir yarış, üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre çim piste çıkıyorlar. Bizim burada favorimiz dört numaralı oğlu Mutkun Muhammed Mirbilgin'le çim pistte istikrarlı bir safkan zaten. Ee, bu ilk, rakip olarak kendisine ilk etapta on numaralı Sally Boy, yine Cem Altun'la, o da Bursa çimini iyi koşan bir isim. Ondan sonra beş numaralı Run for Happiness Kadir Tokaçoğlu. iki numara King Bora gayet formda geliyor. İki son iki yarıştır birinci Onur Yıldız'la yazıyoruz. Ve son bir isim daha söylüyorum. Buraya üç numara Grand Mission Tugay Alıcı Kurtali Kürüsü'nden. Sıralamamız ikinci altının başlangıcı olan beşinci koşu için dört, on, beş, iki, üç. Altıncı koşuya geldiğimizde handikap on beş dişilere ait bir yarış. dört yaşlı Araplar iki bin iki yüz çime çıkıyorlar. dört numaralı Nevasta ile başlıyoruz. Selim İpek idaresinde ilk atımız. Rakibi üç numaralı Göl Alim olabilir. Burada yine aprantisi Abdullah Çankaya ile. Onun dışında burada sizlere söylemek istediğimiz bir numaralı Henna Girl var. O da apranti Halit Gökçe ile yazdık. Arkasından beş numaralı Kadife Kale elli üç buçuk kilo Nevzat Avcı ile düşünülebilir. Ve son olarak da sekiz numara Deniz Canlı Onur Yıldız'la Kurtele Kürsü'nün safkanını yazdık. Sıralama bu yarışta bizim için dört, üç, bir öncelik, beş ve sekiz daha sonra. yedinci koşuya geldik. Handikap on yedi, üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum piste çıkıyorlar. Bu yarışta ise iki numaralı Jix Live'la başlamak istiyorum. İlk atımızdır. Daha önce aprantisi Furkan Karakurt'la üç kez koşup iki kez kazandı. Yine Furkan Karakurt var. Yine üç numaralı Everything Alright en ciddi rakibi Muhammed Mir Bilgin idaresinde. iki ve üçü öncelikte tutuyoruz. Bir de bir numaralı King Kareli yazmak istiyorum ben. Halit Gökçe aprantisiyle iki üç bir yedinci koşu sıralamamız. sekizinci koşu bölünen şartlı birin ikinci grubu yine bin metre kum pistte iki yaşlı İngilizlerin mücadelesi. Burada bir numaralı Aslan Into Nevzat Avcı'yla bir numaralı kulvar avantajıyla ilk atımız. yedi numaralı Kızım Utkun Muhammed Bir Bilgin'le ikinci atımız. Arkasından dört numaralı Hoşenstrom Onur Yıldız ve son olarak da beş numaralı Snow Crusher Alican İnci. Sıralamamız bu yarış için bir, yedi, dört, beş. dokuzuncu koşuya geldik. üç yaşlı İngilizlerin şart üç yarışı. E, açıkçası ben bu yarışta beş numaralı Star Happy'yi ön planda tutuyorum. Ee, arkasından bir numaralı Age of Homer Onur Öztürk'le ve son olarak da yedi numaralı My Rivery Tugay Alıcı'yla beş bir yedi diyorum bu yarış için. dokuzuncu koşu beş bir yedi. Ve son koşuya geliyoruz. on atlı bir yarış. Açıkçası ben burada üç numaralı Nusrat etkisinin Onur Yıldız'la kazanmasını bekliyorum ve ikinci altılılar için tek veriyorum. Çok kalabalık bir yarış. yirmi atlı bir yarış. Normalde e, burayı tek atmak çok riskli. Fakat açıkçası ben bu safkanın artık kazanma zamanı geldiğini düşünüyorum. Devamlı iyi koşan bir isim zaten. E, biraz zor olacak belki ama yine de tekimizdir. Safkan zaten zaman zaman grup koşular bile koşmuş bir isim. E, Bursa'da, pist, Bursa pistinde. Dolayısıyla artık geçmesini bekliyorum. Bizim tekimiz olacaktır. üç numaralı Nusrat etkisi. Böylece Bursa'daki on koşuda tamamlamış olduk. Bu videonun arkasından İstanbul tahminlerimizde kanalımızda yer alacaktır. Bizi dinlediğiniz, vakit ayırdığınız için e, teşekkür ederiz. Bugün biraz videolar geç yüklendi. E, dışarıda biraz işlerim vardı. O yüzden e, gecikmeli de olsa yine de sizleri yalnız bırakmak istemedim. Umarım faydalı olabilir. Tabii ki son karar sizlerin. Kendi görüşlerinizle son değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. E, şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Ha, e, ayın son günü Mayıs ayını da bitiriyoruz artık. Umarım güzel bir kazançla tamamlamış oluruz. E, şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.